Unutma, yüreğinde bir ismin imzası var ve sen onu silemezsin. Söküp atamazsın ne kadar uğraşsan da. Seninle beraber büyür içindeki sızı. İlk önce onu hissedersin başkasına dokunduğunda. Unutma. Bir kere sevdin mi uzun uzun yanarsın. Sitemler, öfkeler birikirken içinde sen azalırsın. Dilinde küfür, elinde kadeh eksik olmaz. Günler böyle geçer, alışırsın. Unutma. Sabahlar artık gecikir, ister sağa dön, ister sola. Gözüne uyku değil, gidenin hayali gelir. Kendini şiirlere verirsin. Elin sigaraya gider, her 10 dakikada bir fena zehirlenirsin. Unutma. Bir süre güvenmeyeceksin kimseye, kendine sığınacaksın. Aşk konuşulduğunda sen susacaksın. Oflarla, ahlarla başlayacaksın her cümleye. Çevrende senden başka herkes haksız olacak. Senin haksızlığınsa, çaresizliğinse unutma. Bir gün kaldığın yerden başlayacaksın. Biri seni gelip bulacak. Önce korkacaksın, eski acılara yakalanmaktan biraz üzüleceksin. Ne kadar dirensen de nafile, insan sonuçta. Eski acılara bakıp da küsme sevdalara. Gavura kızıp da oruç bozulmaz. Sök at kafandan acabaları. Bir kemik aynı yerden iki defa kırılmaz. Artık kararmaz gecelerin. Bir daha yaşlar akmaz gözünden. Sabahların gecikmez, kim bilir ağladığın günler gülersin, unutma. Bir defa öldün ya zamanında, bir daha ölmezsin.